Sen gelmiyor musun?
Yok, ben ofise gideceğim. Akşam görüşürüz.
Tamam.
Oğlum, oğlum.
Bak eve de geldi sonunda. Artık istediğin zaman görebilirsin. Zeliha. Niye gitmek istedin?
Sizden yana bir sorunum yok. Ama artık oğlumun da bir evi olmalı. Ömrümüzün sonuna kadar burada kalacak değiliz ya.
Bunları düşünme şimdi. Her şey zamanla yoluna girecek. Merak etme. Hem ne var? Yaşarız tabii ki. Kocaman ev ne olacak?
Ziver nasılsın? İstanbul'daki işler nasıl? Güzel. Oradaki işler için başka birini bulacağız. Sen buraya geliyorsun. Mardin'e. Artık burada kalacağız.